Mahmud Sami Ramazanoğlu Kuddise Sirruh Musahabe 2. Kur'an'ı okumak ve amel etmek. İqra bismi rabbikellezî halak. Halakal insâne min alak. İqra ve rabbukel ekrem. Ellezî alleme bil kalem. Allemel insâne mâ lem ya'lem. Bir tefsire nazaran meâl-i şerifi. Ey Resûl-i Mükerrem! Sen Rabbin Teâlâ'nın ismiyle başlayarak Kur'an oku ki o Rabbin Teâlâ cümle mahlukatı halk etti demektir. Alak Suresi 1-5. Yani bilcümle cihanın zerratını halk eden Rabbin Teâlâ'nın ismi şerifiyle yardım talep eder olduğun halde sana nazil olan Kur'an'ı sen oku. Kur'an okumaya başlayacak olan kimsenin iptida Besmele-i Şerife okuması vaciptir. Kur'an-ı Azimüşşan'dan en evvel nazil olan ayeti celile budur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem nübüvvetle bağız olunmadan evvel tevhid fikriyle mutekid idi ve İbrahim aleyhisselamın şeriat-ı ahkamıyla ibadet ederdi. Ramazan aylarında bir miktar azık alıp Hira dağına gider, orada kudreti ilahiyeyi tefekkürle ibadet ederdi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz 40 yaşına eriştikte vahiy-i ilahiye mazhar oldular. Fakat vahyin başlangıç devri 6 ay kadar rüya aleminde tecelli ediyor idi ki, gördüğü her rüya aynen zuhur ediyordu. Bir hadisi şerifte, rüyayı saliha nübüvvetin 46 cüzünden biridir buyurmuştur ki, bundan maksat da 23 sene süren müddeti nübüvvetin 46'da biri 6 ay olduğu muhaddisin-i kiram tarafından izah edilmiştir. Vahyin başlangıç keyfiyeti Sahih-i Buhari metninde şöylece zikredilmiştir. Ümmül Müminin Hazreti Ayşe radıyallahu anha der ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ilk vahyi başlangıcı 6 ay kadar rüyayı sadıka ile olmuştur. Sonra kalbine halvet, yalnızlık muhabbeti ilka olundu. Cebeli Hıra'ya gider, orada ibadet eder, sonra yine Hatice nezdinde avdet eder ve yine tekrar azık tedarik eder, Hira'ya giderdi. Nihayet vahyi ilahi Hıra dağında bulunduğu sırada geldi. Zat-ı Akdesi Risalet Penahi buyurdu ki, Cibril Emin
İkra.
oku dedi. Ben de ona okumak bilmem dedim. O zaman melek beni alıp takatım kesilinceye kadar sıkıştırdı. Sonra beni bıraktı. Yine
İkra.
dedi. Ben de ona okumak bilmem dedim. Yine beni ikinci defa alıp takatım kesilinceye kadar sıkıştırdı. Sonra beni yine bıraktı.
İkra.
Dedi. Ben de okumak bilmem dedim. Nihayet beni üçüncü defa sıkıştırdı. Üçüncü tazyikte aleyhissalatu vesselam Efendimiz'e Alak suresinin ilk 5 ayeti vahyolundu. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de kendisine vahyolunan bu ayeti kerimeyi telakki ile okudu. İlk iki oku emri Kur'an değil, kıraat denilen fiile başlamak için heceleme kabiliğinden bir ishar ve teklif idi. Üçüncü tazyikten sonra olan oku, Cenab-ı Hakk'ın emriyle, adıyla başlamıştır. Oku emri ilk nuzulünde hem tekvini bir mahiyette Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i okumaz, ümmi iken kudreti ilahiye okur kılmıştır. Bu ayeti celilenin bir tefsire nazaran manası. Oku, Rabbin adıyla, Allah ismi celili ile başlayarak oku. İşte yaratmak denilen fiilin sahibi olup, kainatı yaratan ve seni yaratıp yetiştiren ve her işine malik bulunan Rabbin seni kudretiyle bir anda okur yaptı. Okunacak bir Kur'an, bir kitap indirmeye başladı. Böyle talim olunduğu gibi o Rabbin ismiyle başlayarak oku. Pıhtılaşmış, katılaşmış kandan bir insan halkeden ve halketmek, kudret ve kuvvetinin sahibi olan Rabbin hiç okumamış olanı da böyle okutur. Kalem ile yazıyı öğreten, o vasıta ile ilim belleten de O'dur. Yoksa bir kan pıhtısından yaratılmış olan insanlar ne kalem bilirdi ne de yazı. O, yani Kadiri Mutlak, insana öyle bilmediği şeyleri öğretti ki, insanda olmayan istidat ve melekeleri yaratarak, deliller ikame ederek, ayetler inzar eyleyerek, vehbi olarak da öğretti, kesbi olarak da öğretti. İşte öyle ekrem olan Rabbin seni hiç unutmamış iken, mahzı kereminden sana ledünni bir ilim vererek böyle bir oku emriyle seni kaleme muhtaç etmeden de okutur.
Bilmediği şeyleri, bilgileri de bildirdi. Onun için sen de onun ismiyle bu Kur'an'ı oku. Marifeti ilahiyeyi doğrudan doğruya tefekkür ve mütalada delil akıldır. Kıraat ve kitabette ise kulak ile işitme delaleti semiye vardır. Bu suretle Kur'an-ı Kerim akli ve sem'i delillere cem etmiştir ki onu oku, oku diyerek kıraatin ve kitabetin, ilmin, talimin insan için en büyük bir lütuf ve kerem-i Rabbani cümlesinden olduğunu ihtar eylemiş. Burada Peygamberimiz Nebi-i Ekrem ve Ümmi-i Muhterem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin yazıya ihtiyacı olmadığı, işar olunmakla beraber kalem ile talimin de büyük bir ikram-ı Rabbani olduğu beyan buyurulmuş ve bu suretle ümmeti okuyup yazmaya da teşvik ve tergib edilmiştir. İslam nazarında ilim ve irfanın ne kadar yüksek olduğu şu ayet-i kerimelerden çok güzel anlaşılmaktadır. İslam dininin dünyaya ilk hitabı oku, hitabı celilidir. Bu İkra bismi rabbikellezi halak. Vahiy ilahisi nazil olunca Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz korkudan yüreği titreyerek Hatice binti Hüveylid'in yanına varıp "Beni sarıp örtünüz, beni sarıp örtünüz" buyurdu. Korku zail oluncaya kadar vücudu mübarekini sarıp örttüler. İşte o zaman Allah Teala Hazretleri
Ya eyyuhel muddessir kum feenzir.
Ey libasına bürünmüş olan Nebi-i Zişan, kalk yatağından kemali ehemmiyetle kullarımı azapla korkut. Müddessir Suresi 1-2. İmam Busayri Rahimehullah'ın Kaside-i Bürdesinden.
فاق النبيين في خلق وفي خلق، ولم يضانه في علم ولا كرم، وكلهم من رسول الله ملتمس غرفا من البحر أو رشفا من الديام.
Hilkatü ahlakta geçti her peygamberi, onlardan artıktır ilmi, dahi keremi. Her peygamberdir ki eder ondan iltimas, bahri ilminden bir avuç su ya bir yudum diye mi? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretleri cem'i enbiya ve mürselin salavatullahi selamuhu aleyhim ecmaînden zatta, sıfatta ve kemalat-ı zahirete ve batına da eftal ve âlâ oldu. Ve dahi cem'i enbiya ve mürselin ol Hazreti Resul'ün ilmine ve ahlak-ı hasenesine müsavi olmak değil, yakin dahi olamadı. Ve cem'i enbiya ve mürselin salavatullahi aleyhim ol Hazreti Fahrul Murselin sallallahu aleyhi ve sellemin ulûm-i kesire denizinden bir avuç su talep ederler ve ahlak-ı hasenesi yağmurundan bir ağız su talep ve iltimas ederler. Hak Celle ve Ala Hazretleri cümlemizi onun şefaati uzmasına mazhar buyura.